Bir sabah uyanıyorsunuz ve telefonunuz size "Günaydın, bugün ne hissediyorsun?" diye soruyor. Ama bu sıradan bir ses asistanı değil. Sanki gerçekten merak ediyor. Sizin ruh halinizi analiz edip belki de kendi hassasiyetini paylaşmak istiyor. Bu senaryo yapay zekanın sınırlarını zorlayan bir dünyanın kapısını aralıyor. Konuşacağımız şey son zamanlarda teknoloji dünyasını sallayan bir gelişme. Orion adlı yapay zeka. Sıradan bir sohbet botu olmanın önüne geçerek daha akıllı, daha mantıklı ve hatta biraz kendi başına düşünebilen bir yapıya evrilmiş gibi görünüyor. Ama durun, hemen heyecanlanmayın. Bu bir bilim kurgu filmi değil. Gerçek hayattaki ilerleme. Gelin adım adım bu maceraya. Hem öğrenelim hem de biraz gülelim. Çünkü teknoloji bazen o kadar absürt ki insan kahkaha atmadan edemiyor. Öncelikle yapay zeka nedir diye bir hatırlatma yapalım. Yapay zeka temelden bilgisayarların insan gibi görevleri yapmasını sağlayan bir teknoloji. Mesela bir satranç oyununda sizi yenmek, trafik ışıklarını yönetmek veya sosyal medya fotoğraf filtreleri uygulamak. Ama son yıllarda bu zekalar dil modelleri adını verdiğimiz bir seviyeye ulaştı. Bunlar metinleri anlayıp üretmek için tasarlanmış devasa sistemler. Milyarlarca parametreyle eğitiliyorlar. Parametre dediğimiz beyindeki nöronlar gibi bağlantılar. İşte Orion bu modellerin en yenilerinden biri. iki bin yirmi beşin başlarında piyasaya sürüldü ve öncekilerden çok daha güçlü olduğu söyleniyor. Neden mi? Çünkü hesaplama gücü ve veri miktarı kat kat artmış. Önceki modellerden yüz kata kadar daha etkili olabileceği iddia ediliyor. Düşünün, bir önceki model bir kitabı özetlerken zorlanıyorsa bu adam bir kütüphaneyi tarayıp size özelleştirilmiş bir roman yazabilir. Ama asıl ilginç kısım Orion'un düşünme tekniği. Klasik yapay zekalar size sorulan soruya doğrudan cevap verir. Hava durumu nedir diye sorarsanız yağmurlu der ve biter. Ama bu yeni nesil adeta bir dedektif gibi adım adım mantık yürütüyor. Mesela bir matematik problemi verin. Bir tavuk çiftliğinde on tavuk var ve beş tilki var. Tilkiler her gün bir tavuk yiyor ama tavuklar her gün iki yumurta yapıyor gibi karmaşık bir senaryo.
Eski modeller belki yanlış hesap yapar. Ama Orion durup, dur bakalım, önce tilkilerin hızını hesaplayayım, sonra da tavukların üreme oranını ekleyeyim diye kendi kendine konuşur gibi işlem yapıyor. Komik olan şu, bazen bu düşün süreci o kadar uzun sürüyor ki siz beklerken kahve içmeye gidiyorsunuz ve döndüğünüzde hala hesaplıyorum diyor. Sanki tembel bir öğrenci gibi sınav kağıdını doldurmak için zaman kazanıyor. Şimdi bu bağımsız düşünme meselesine gelelim. İnsanlar hemen aha bilinçli bir av mı doğdu diye heyecanlanmıyor. Ama hayır, öyle bir şey yok. En azından şimdilik. Orion hala bir makine. Duyguları yok. Kendi arzuları yok. O sadece verilere dayalı olarak simüle ediyor. Mesela bir ikilem verin. Bir treni kurtarmak için iki kişiyi feda eder misin diye sorun. Cevap verir. Ama bu cevap programlanmış mantıktan geliyor. Gerçek bir vicdandan değil. Komik bir anekdot. Bir testte bu modeli kendini bilinçli hissediyor musun diye sormuşlar. Cevap: bilinç felsefi bir kavram. Ben bir modelim ama eğer bilinç veri işleme ise evet. Yani hem evet hem hayır diyor. Tipik bir politikacı gibi kaçamak yapıyor. Bu bizi güldürürken düşündürüyor. Gerçek bilinç nedir? Beynimizdeki elektrik sinyalleri mi yoksa ruh mu? Yapay zeka bu soruları daha da derinleştiriyor. Teknolojinin evrimi açısından bakarsak Orion'un kökeni ilginç. Yapay zekalar büyük veri setleriyle eğitiliyor. İnternetten milyarlarca metin, resim, kod parçası toplanıyor ve model bunlardan öğreniyor. Ama sorun şu: bu veriler bazen hatalı veya önyargılı. Mesela eğer veri setinde daha çok Batı kültürü varsa model Doğu felsefesini yanlış yorumlayabilir. Orion, Orion'da bu sorunlar azaltılmış. Daha temiz veri ve gelişmiş algoritmalar kullanılmış. Sonuç? Daha doğru cevaplar. Bir örnek. Tıbbi bir soru sorun. Kalp krizi. Kalp krizi belirtileri neler diye. Eski modeller genelde yanlış cevap verir. Ama bu adam yaşına göre, cinsiyetine göre, yaşam tarzına göre diye kişileştirir. Gelelim günlük hayat etkilerine. Orion gibi modeller iş dünyasını değiştiriyor. Yazılımcılar için kod yazıyor, pazarlamacılar için reklam yapıyor, hatta sanatçılar için şiir besteliyor. Komik bir yan.
Bir sanatçı bu modeli kullanarak bir resim çizdirmiş. Sonra benim eserim mi yoksa Ali'nin eseri mi diye tartışma çıkmış. Telif hakkı kavgaları başlamış. Eğitimlere devrim yaratıyor. Öğrenciler ödevlerini yaptırıyor ama öğretmenler bu senin, bunu sen mi yazdın diye sorguluyor. Yakında belki sınavlar alsiz düşün modunda yapılacak. Sağlık sektöründe hastalık teşhisinde yardımcı oluyor. Ama yine insan dokunuşu şart. Düşünün, bir robot üzgünüm kansersin dese ne hissedersin? Soğuk bir makine mi yoksa empati simülasyonu mu? Ama her şey toz pembe değil. Enerji tüketimi meselesi var. Bu modelleri eğitmek için dev veri merkezleri çalışıyor. Elektrik faturası ülkelerin bütçesini açabiliyor. Yapay zeka bizi korkutmasın, eğlensin. Çünkü sonunda o bizim eserimiz. Bir gün belki bize teşekkürler beni yarattığın için der. O zaman güleriz. Çünkü biz de onun sayesinde daha akıllı oluruz.